Evet, tesisimiz. Bu ilk koyduğumuz kasa. Yaklaşık yedi sekiz ay oldu. Ekim ayıydı. Altta yaptığımız, kesmiş olduğumuz gübreyi görebiliyoruz. Bunu şimdi yan tarafa hasat ettiğimiz gübrelerin yanına koyacağız. Bu gördüğünüz borular iklimlendirme boruları. Şu an daha gübremiz o seviyeye gelmediği için çalıştırmıyoruz. dört beş kez kesim yaptık. Seviyesi düştü. Bu kasalarda herhangi bir boru koymadık. Ortamı iklimlendirmeyi planladık. Klimayla hem yaz hem kış iklimlendirmesini yapacağız inşallah. Bu da üçüncü kasamız. Bunda seviyesi yaklaştı. Bu yaklaşık doksan gün oldu doldurulu. Motor, redüktör ve zincir. Bunlar lambalar. Akşamları ışıklandırma yapıyoruz. Yüzeye çıkıyorlar.